Evet, yine dayanamayıp her zamanki gibi bir yere gittiysem bir şeyler alırım.
Bir ütü makinesi ve rende görüyorum.
Şimdi, evet, bir ütü makinesi aldım, bir de rende aldım.
<laughs>
Bu marka Türkiye'de olmadığı için reklama girmez diye düşünüyorum ama yok.
Yok mu?
Bildiğim kadarıyla yok Türkiye'de. Ama ben şey yapayım. Yine reklam diyelim. Hani değil ama reklam diyelim. Bunları ne aldım? Bir tane zımpara makinesi aldım. Bir tane de lehim makinesi aldım. Lehim makinemiz yok muydu? <laughs> Vardı ama iki tane vardı.
Hem de iki tane vardı.
Daha değişiğini buldum. Bir
<laughs> Mutlu. İki tane buldum.
daha değişik bir lehim makinesi bulunca onu aldım. Hatta lehim makinesini daha çok merak ettiğim için zımpara makinesinden Elif Hanım'a lehim makinesini veriyorum ve bakalım, orta alan şurasıydı.
İlk değil makinesi. Benim maket bıçağım.
Senin maket bıçağını getireyim Elif Hanım.
Neyse şimdi maket bıçağı gelmeden açmayayım da <laughs> boşuna gitmiş olayım.
Açtın çünkü, değil mi?
Yok, açmadım.
<laughs> Belim ağrıyor dedim. Yaşlıyım ben dedim. Maket bıçağım dedi. Bak o da aynı marka.
Reklam değil ama reklam.
Değil. Değil. Çünkü ben Yunanistan'a gittiğimde Yunanistan'da şey, Avrupa'da bilirsiniz Lidl diye bir market var. Ben o marketi çok seviyorum. Her hafta böyle değişik ürünler geliyor. Ben
Sadece böyle ürünler mi?
evet, bu markanın o market aslında Lidl.
Hı.
O marketin içine böyle ürünler geliyor. Ben de her gittiğimde farklı bir şey bulup alıyorum. O nasıl bir şeymiş ya?
Rende.
Rende. Kullanma kılavuzu.
Boş verin. <laughs>
Boş verin. Çözerek şey.
Bir de post cihazı.
<laughs> Bir espri dolu bugün Elif Hanım. Dur bakalım hadi.
Ay.
Hayırdır inşallah.
Dur bakalım.
Keşke önce bir baksa mıydık? Neymiş o?
Bakalım bakalım.
Niye bakıyoruz ya? Burada ne var? Bu ne? Niye var?
Bu ucunu,
Orada temizleyemezsin ucunu Elif Hanım.
bu burada duruyor.
Durdu. Tamam.
Bu kullanmadığım halde bu şekilde duruyor.
Tamam. Ha.
Sonra aldım.
Hı.
Şuraya işte şu şeyi koydum, teli. Burada vıst vıst yaptım.
Ne?
Teller de burada, makaraları.
Nerede? Bir aç bakayım orayı. Ne çıkıyor? Heh, bak o buraya işte.
Bu bu ne?
Onu ıslatıyorsun.
Ha. E bundan başka yok mu?
Ona bir de ne olacak ki o yanıp gidecek mi? Bir şey olmuyor mu?
Bilmiyorum ki ne ki bu? Bu uç temizleme şeyi.
O ıslama, evet, ucunu temizliyorsun. Onu ıslatıyorsun böyle, ucunu temizliyorsun.
Bizdeki şu sünger olanın, tamam.
Evet, ince olanı. Burada iki tane bak yedek ucu var.
Hmm.
İki tane de
Peki bunlar biterse ne yapacağız?
el satılıyor o ya.
<laughs> Ne yapacağız? Sürekli Yunanistan'a mı gideceğiz?
Tamam.
Şimdi diyecekler ki o lehim makinesi değil, havya diyecekler. Ne fark eder? <laughs> Ha lehim makinesi, havya arkadaşlar, birbirimizi üzmeyelim ya.
Ben zaten hiçbir şeyin ismini bilmediğim için işlevine bakıyorum ve devam ediyorum.
Ha, işlevi varsa Elif Hanım için tamamdır. Şimdi bunun özelliklerinden biri <laughs> ekranı var.
300-400 yazıyor. <laughs> Mesela 300-400 yazıyor.
Ekranı var ve oradan derece ayarı yapabiliyorsunuz. Kutusundan gördüğüm kadarıyla. Başka ne yapabiliyorsunuz? Açıyorsunuz, kapıyorsunuz. Oraya o ne?
Şu neyin acaba?
O mavi ledin. Tamam, çıkar onu soldakini. He.
Aha.
Tamam. Basalım. Açıldı. Şu anda ucundaki plastiği çıkaralım. Hı. Şu anda 70-75 derece. Ha, 200 derece ısınmaya başladı. Ha, kendini yakma.
Şunu ıslatayım mı? Burada bir şey vardı. Aha şurada.
Niye ıslatıyorsun ki? Ne olacak ki ıslatınca?
E siz dediniz ıslatılıyor. <laughs> Ben yoksa bunu koymayacaktım öyle.
Tamam, şu anda lehim yapmayacağız ki. Şu anda diyor ki bu uç 200 dereceye geldi diyor. Çok hızlı bir şekilde geldi.
Oo.
200 dereceye. Buradan istiyorsanız 300 derece, 400 derece. Ha, böyle 5, 10, 15 diye arttırıyorsunuz. Ha, bir anda 300, 400 de yapabiliyorsunuz. Bakalım. Fıs yaptı.
Bir tane yapsak mı ya?
Bir 400 yapalım.
İyice ıslatayım mı ben şunu?
Niye?
Yanarsa.
Ya yansın, yanarsa fos yaptıracağız ya.
Gitmesin.
Bak çok hızlı bir derecede hemen 300 dereceye çıktı. Derecesini görüyorsunuz. O çok güzel bir şey. Evet bu. Bununla çok güzel lehimler yapacağız. Evet, koktu zaten. Evet. Böyle bir lehim makinesi aldık. Şey yokmuş gibi. Lehim makinemiz yokmuş gibi. Şimdi kapattım, bak kendini soğutuyor. Aynı zamanda ucu şu anda kaç derece onu görebiliyorsun. Sağa sola şey yapmamak için. Sonra buradan bunun rende gibi olmasının sebebi de evet, ama şu şöyle kilitlenebilir olmalıydı sanki ya.
Hava alıp soğusun.
Her neyse, çok güzel bir lehim makinesiymiş.
<laughs> Hiç pişman değilim. Bir daha olsa bir daha alırım.
Pişman değilim tabii, bir daha olsun, bir daha olsun. Ne kadar aldım bunu? Galiba 15 euro muydu?
Oha. Anasını.
500 lira.
Çok kötü.
500 lira. İyiymiş ya fiyatı.
Bedava canım.
Normal lehim makinesi kaç para ki Elif bunun bedava olduğuna karar verdi.
Ama bu çok havalı bir şey. <laughs> Ben bunu 1500 dese verirdim mesela.
Evet, çok çok havalı duruyor. Çok beğendim bunu. Çok güzel bir lehim makinesi. Şimdi gelelim ikincisine. İkincisine zımpara aldım. Zımparayı Son kalmıştı, yırtıktı üstü, aldım, yapacak bir şey yok. Bir sürü aslında <laughs> yine zımpara makinemiz de vardı ama
<laughs> Gerçekten.
bu boyutta bir zımpara makinemiz yoktu.
Şeyi alabilir miyim? Maket bıçağını.
Elif sürekli bir şey istiyor.
Her yerimiz Parkside oldu ya. Reklam. <laughs> Reklam gelelim.
Yok yok, Türkiye'de yok bu. Neymiş? Şimdi Yunancasını okuyorum, ben anlıyorum. Siz anlamazsınız, isterseniz size okuyayım ama.
Okuyun okuyun, ben hep Yunanca oku. Ütü.
Bak, bir sürü yerinden şey yapabiliyorsun. Üstünden de zımpara yapabiliyorsun bak. Evet. Bak buradan zımpara. Ya ben aslında iki tane şey iki tane amacım vardı bunu alırken.
Tamam.
Bir zımpara yapmak tabii ki. O arkadaki tozunu alıyor.
Bu da temizlemesi, tozu tutması. Bu çok güzel.
Çok çok beğendi.
Bu harika bir tasarım.
Ama yerine takamıyor.
Hı.
Ama hep kenarda kalıyorsun. Ortası burası. Ortada kutuyu görüyoruz Elif Hanım. Sen bana gel biraz gel.
Bayıldım.
<laughs> Bayıldım. Şimdi biz döküm yapıyoruz. Beton falan döküyoruz. Sonra altına çekiçle falan vuruyoruz. Videolarda görmüşsünüzdür. Onu çıkar ya. Videolarda görmüşsünüzdür. Ama zımpara bunu daha iyi yapacaktır. Daha iyi titreştirecektir diye tahmin ediyorum. Bakayım. Evet, tam bir titreşim. Orada zımpara yok ama şu anda Elif.
Nerede zımparaları?
Orada bir yerdedir Elif. Kendi mevcut. Heh. Üçgen zımpara, kare zımpara. Canım nasıl istiyorsan.
Hı hı.
Hemen bir deneyelim.
Evet, şunu ilk bir takalım.
Elif orada 3 tane zımpara var. Ha, 2 tane mi varmış? Bak şu delikleri deliğe getirmen gerekiyor ki
Ortada.
şeyleri alsın. Aman.
<laughs> İşte boş verin.
<laughs> Şimdi var mı? Altı falan tırtıklı mı?
Değil.
Hiçbir yerde tırtıklı. O kadar muhteşem <laughs> baskılar alıyoruz ki.
<laughs> Abi yine hata yok.
<laughs> Yüzeyi bozuk şeyimiz yok. Yok mu ya yüzeyi bozuk?
Aa, şeyin içini yapalım.
Ha!
İngotun içini.
Ne?
İngotun içini.
Ha, o bozuk olanı mı?
Evet.
Getir bakayım yapalım hadi.
Hadi bakalım. İnşallah sığar içine.
Şu uç tarafı sığar ya. Sığmaz mı? Bilemedim. Şöyle bir zımpara makinesi. Yine Parkside'ın tek şeyle.
Böyle de bir lambamız var. Baskısını böyle aldığımız için şurada yüzeyde hatalar oluyordu. Artık baskısını böyle alıyoruz. Bu da eskisi.
Eskisi. Şunun şeyini çıkarsan ya.
Evet. Suyunu mu?
Ha, nasıl olsa bunu satmıyoruz.
Duyu vidalamış mıyım ben? Yok, vidalamamış. Ama o kadar kusursuz yapıyorum ki deliği yani.
<laughs> Kuyudan çıkmıyor.
Yerinden çıkmıyor. Tamam, vazgeçtim. Bakalım. Şimdi şöyle göstereyim içine. Görüyorsunuzdur büyük ihtimal.
Tam buraya gelmeniz lazım.
Evet, boş işler peşinde uğraşıyoruz yani. Sadece ucuyla mı zımparaladım?
Evet. Dökülenler. Doğru bir uygulama olmadı bunda. <laughs> Bundan sonra bunda.
Şöyle dışını ver işte şunu işte ya.
Evet.
Daha fazla kafanızı şişirmemek için. Tamam işte üstünü aldı komple. Alıyor. Bir de böyle bir zımpara aldık işte. Yani zımpara makinesi. Bunu aynı zamanda dediğim gibi zımparasını çıkarıp var mı burada bir yerde bir kalıp?
Boş mu?
Ha, boş, herhangi bir kalıp.
Şurada var. Hop.
Şimdi mesela biz şey yapıyoruz. Beton falan döküyoruz. Onları döktükten sonra şey sorunu yaşıyoruz. Hani içindeki havayı alma. Mesela onu olduğu gibi koyuyor.
İçinde, evet, içinde silikon var.
Yok yok, onu çıkarmadan. Evet. Kalıbıyla koyup bak şimdi nasıl uçacak.
Böyle.
Şu şekilde.
Seviyeleri yok mu ya?
Yok. Şu şekilde tutarak böyle fır yaptırarak.
Ya da şu deliklerden bir tane buna şey yaparız. Tutamaç.
Bak şurada vidalar var. Bak 1, 2, 3, 4 tane vida var.
Hı hı.
O vidaları söktüğün zaman şu çıkıyor. Şu plastik çıkıyor.
Tamam.
Sen o vidalara girecek. Ha evet bak. Shorts fikri. Şimdi şu 4 vidayı söküyoruz.
Hı hı.
Buraya bir tane tablo yapıyoruz. O tablonun üzerine de çift taraflı bant yapıyoruz. Ya da yine böyle cırt yapıyoruz. Bunun altına da diğer cırtı koyuyoruz. Onun üzerine bunu koyup çalıştırdıktan sonra içinde ne hava kalıyor ne bir şey kalıyor. Bunu da bir shorts'ta inceleriz. Tebrik ederim Elif Hanım. Çok kibar düşündünüz. Böyle işte iki tane ürün aldık. Onları gösterelim dedik.
İşte bir üründen max verimi nasıl <laughs> alırsınız adlı videoydu.
Çerezlik video işte.
Evet. Goy goy. Hoş.
Zımpara videosu ve havya.
Lehim.
Havya ile lehim makinesi arasındaki farkı bilen varsa aşağıya yazsın.
Lehim.
Ben bilmiyorum. Diyeyim de.
Ben harbi bilmiyorum. <laughs>
İnanın hadi.
Ben bilmiyorum.
Hadi görüşürüz.
Bu kadar.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Hoşça kalın.
Böyle boş boş bir sürü video olacak.
Bu ne zaman paylaşırız onu da bilmiyoruz.
Ve yarın paylaşırız yani.
Görüşürüz. <laughs> Tamam hadi bay.
Hadi bay bay. Ha, yarın paylaşırız.
Yani ama yarın hangi gün?
Hadi.